Moda benden soruluyordu. <laughs> Şal yapım videosu çekmiş. <laughs> Topuzum olaysı, tamam mı? Yani kimse böyle bir topuz yapamaz.
Asıl lastik ayakkabıya gel.
Yaşım belli yani. Sen benim kaşımı niye böyle incecik kavisle alıyorsun? Şuramdan başlamış kavis de böyle. Benim üst dudağım bakın hiç yok. Benim dudağım çizgi. Diş tedavisi görmeden önce çene böyle. Bak zoomlayıp koyacağım. Dudak yok. Dişlerim düzeldi. Çenem geri gitti. Ön dişlerim öne çıktığı için burnum biraz daha geri planda kaldı. <laughs> Benim birisi uyarsa dışarıdan ben kendimi görürüm.
Hayır.
<laughs> Ben bu zamanlar şal yapım videosu çekmiştim. <laughs> Saçmalama.
Üzerinde.
Suratıma baksana, fitne fücur yengeler olur ya böyle.
<laughs> Ya.
Dudaksızlık otomatik olarak sinsilik yüklüyor. Evet ama sinsi değilim.
Evet. Kanka korkunçsun ya.
Tipime bak ya. Aa, yüzümde küçücük kocaman da topuz, o yüzden çok böyle... <laughs> Ay aklıma biri geldi. Geçmişimle yüzleştim, kendimi kabul ettim ve büyük bir özgüvenle burada paylaşabiliyorum. Linçlere kapalıyım, yoruma eleştiriye kapalıyım.
Ne olur yorumlarda İrem'i gömün.
<laughs> Öf, saçma mı?
Ne olur.
Asla öyle bir şey yapmazlar.
Yaparlar.
Yapmazlar.
Dalga geçerler. Geçin ne olur, çok eğleneceğim ne olur.
Hayır, hayır, lütfen, lütfen, hayır. Gülüyor zaten. Peki. Hadi kapatıyorum, bye.